Herkese merhabalar. IGN Türkiye stüdyolarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuana Nepop Snorlax Yılmaz. Bu hafta yepyeni bir Weekly Fix'imiz var ve bomba gibi haberler. Nasıl haberler? <laughs> Battlefield 2042'nin çıkış tarihi, Ubisoft'un yeni oyunu ve La Casa de Papel'in 5. sezonu gibi bir sürü haberimiz var. Hadi gelin hep birlikte haberlere geçelim. Evet, DICE yeni Battlefield oyununu tanıttı. Oyunun adı Battlefield 2042 ve Ekim ayında artık oynanabilir olacak. Xbox One, Xbox Series X ve S, PS4, PS5 ve PC için bu oyunu oynayabiliyor olacağız. Oyun 2042 yılında çevre felaketinin yaşandığı, milyonlarca insanın mülteci olduğu, bu mültecilerin ABD ve Rusya tarafından cepheye sürüldüğü bir ekolojik felaket dönemine odaklandığı için hortum, kum fırtınası gibi doğa olayları da savaş meydanlarında karşımıza çıkacak. Tabii 2042'ye özgü yeni silahlar, araçlar ve eşyalar da oyunda yer alacak. Bunun dışında oyunda Specialists yani uzmanlar da olacak. Oyunun ilk çıktığı tarihte 10 tane olması bekleniyor ve muhtemelen geçmiş oyunlara göre yeni özellikler barındıracaklar. Oyunda eski Battlefield oyunlarından aşina olduğumuz hikaye modu yani bir campaign modu bulunmayacak. Ayrıca Battle Royale de oyunda yer almayacak. Ancak eski konsollarda 64 kişilik, yeni nesil konsollarda ve PC'lerde ise 128 kişilik çok oyunculu modları bulunacak. Bu modlar arasında eski Battlefield oyunlarından hatırlayacağımız Conquest yani Fetih ve Breakthrough yani cephe yarma modları yer alacak. Bu iki mod dışında yeni bir mod da çıkacak. Bu yeni modun adı Hazard Zone. Kabaca tehlike bölgesi diye çevirebiliriz. Henüz açıklanmamış dördüncü bir mod da olacak. Bu modun Temmuz'daki EA Play etkinliğinde açıklanması bekleniyor. Oyunda campaign yani hikaye modu olmayacağını söylemiştik. Ancak yapımcılar oyuna bir hikaye eklemişler ve felaketlerin yaşandığı dünyanın hikayesini uzman sınıfındaki karakterlerin gözünden anlatacaklar. Yapımcılar Battle Royale modunun olmamasının nedenini ise açıklayamıyor. Ancak ayrıntıları paylaşmaktan kaçındıkları bazı oyun içi deneyimler konusunda çok heyecanlı olduklarını da altını çiziyorlar. Oyunun duyurusunun ardından Eurogamer, oyunun tasarım direktörü Daniel Berlin ile kısa bir sohbet gerçekleştirdi. Berlin, oyunun kendileri için tamamen çok oyunculu bir oyun olduğunu söylerken ekolojik felaket temasını tamamen oynanışı heyecanlı kılmak ve görsel şov oluşturmak için yaptıklarını söyledi. Ancak biz buna inanmadık tabii. AAA oyun yapımcıları farklı coğrafyalara ve farklı görüşteki insanlara da oyunlarını satmak istedikleri için yaptıkları dibine kadar politik oyunların politik yanı yokmuş gibi davranmaya bayılıyorlar. Gözümüzle gördüğümüze inanmamamızı istiyorlar yani. Tıpkı Far Cry 6 yapımcıları gibi. O da Küba'da geçmiyormuş. Yerseniz. <laughs> Evet, Ubisoft Rainbow Six'in yeni oyununu Rainbow Six Quarantine olarak tanıtmıştı. Daha sonra bu oyunun adı Rainbow Six Parasite olarak değişmişti. Son olarak <laughs> bu PvE nişancı oyunu Rainbow Six Extraction olarak güncellendi.
Bir sonrakini de sonra duyuracağız. Bakalım ne olacak bir sonrakinde. Hadi bakalım. <laughs> Ubisoft bu oyunu E3 2021 Forward konferansı öncesinde yaptı. Şirket oyunun çok büyüdüğünü ve oyunun sürekli gelişen bir uzaylı tehdidiyle karşı karşıya kalacağınız modern, taktiksel bir nişancı yaratmak için Rainbow Six Siege'in temellerini esas aldığını açıkladı. Ayrıca duyurunun yanı sıra uzaylıların bir askeri laboratuvar gibi görünen bir üssü baştan sona siyah bir tabaka halinde ele geçirmesinin ardından Orpheus olarak adlandırılan parazite ulaştığına dair bir fragman da yayınlandı. Fragman birçok soru işareti yaratsa da bu soruların yanıtlarına muhtemelen en geç birkaç gün içinde ulaşmış oluruz. Evet, şimdi çok tatlı bir haberimiz var. Razer, Dünya Okyanus Günü'nü kutlamak amacıyla paylaştığı mesajda deniz atıklarının temizleme kuruluşu olan Clearbot ile ortaklık kurduğunu duyurdu. Şirketin bu ortaklıkla hedefi Clearbot ile su yüzeyindeki atıkları temizleyen bir drone geliştirmek. Clearbot mevcut işi robotlarla yapıyor ve önümüzdeki yıla kadar 100 ton atık temizlemeyi planlıyor. Bu ortaklık ayrıca dronların okyanus kirliliği hakkında 1 terabayta yakın veri toplamasını sağlayacak. Ayrıca hedef dronlarının bu temizliği sıfır emisyonla yapması. Clearbot yapay zeka algoritması sayesinde mevcut robotların üzerlerindeki kamera ile çöpleri algıladığını ve bu çöpleri toplayıp kıyıya getirdiklerini söylüyor. Her yıl okyanusa karışan 11 milyon ton plastiği ayrıştırmaya çalışan Clearbot geri dönüşüm şirketleriyle birlikte çalışıyor. Clearbot bu işi epey bir süredir yapıyor. Ancak Razer ile yapılan bu yeni ortaklık işin daha verimli, daha çevreci halledilmesini sağlayacak. Kim bilir, belki o iş büyür de bizim müsilajı da toplamaya gelirler. Evet, geçtiğimiz haftalarda Capcom'un Resident Evil Village oyununda Stam karakterinde bazı araklamalar yapmış olabileceğine dair bir haber yapmıştık bildiğiniz gibi. Bu defa ise Capcom, Devil May Cry ve Resident Evil 4 oyununda yüzlerce, yüzlerce lisanssız fotoğraf kullanmış olabilirmiş. Sanatçı Judy Juracek 1996 yılında Surfaces kitabında birçok fotoğraf yayınlamış ve bunu CD'leştirmiş. Ancak Juracek yıllar sonra fark etmiş ki kendisine ait bu fotoğraflar birebir şekilde Capcom'un iki oyununda yer almış. Sanatçı mahkemeye 100 örnek sundu ve Capcom'un kullandığı bu görüntüler için kendisiyle iletişime geçmediğini iddia etti. Bu örnekler arasında Juracek'in Resident Evil 4 logosu için kullanıldığını öne sürdüğü İtalya'da çektiği kırılmış cam fotoğrafı da bulunuyor. Juracek aslında oyunlarla alakalı biri değil, oyunu da oynamamış. Ancak bu durumu fark etmesi Capcom'a yapılan fidye yazılması saldırısında sızdırılan bilgiler sayesinde olmuş. Sızdırılan belgeler arasında Surfaces CD-ROM adında bir dosya da vardı ve dosyaya bakınca kendi çalışmasıyla karşılaştı. Juracek'in avukatları telif hakkı ihlal nedeniyle 12 milyon dolar tazminat ve kullanılan her fotoğraf için de ayrı ayrı 25 bin dolar tazminat talep etti.
Evet, Capcom E3 2021 konferansını 14 Haziran Pazartesi 15 Haziran'a bağlayan gece 12.30'da gerçekleştireceğini duyurdu. Capcom yaptığı duyuruda etkinlikte The Great Ace Attorney Chronicles, Monster Hunter Rise, Monster Hunter Stories 2 ve Resident Evil Village ile ilgili gelişmelerden bahsedeceğini açıkladı. Ayrıca konferansta yeni oyun duyurularının yapılması da bekleniyor. Bu sene Resident Evil Village ve Monster Hunter Rise ile karşımıza çıkan Capcom, Temmuz ayında Monster Hunter Stories 2, Wings of Ruin ve The Great Ace Attorney Chronicles'ı duyurmaya hazırlanıyor. Netflix, La Casa de Papel'in 5. sezon görüntülerini izleyicileriyle paylaştı. Bildiğiniz gibi La Casa de Papel'in son sezonu 5. sezon olacak. 5. kısım her biri 5'er bölümden oluşan iki parça şeklinde karşımıza çıkacak. Birinci cilt 3 Eylül'de, ikinci cilt ise 3 Aralık 2021'de Netflix'te yayınlanacak. Yeni hikaye de ilk soygun gibi İspanya Merkez Bankası'nda geçiyor. Bundan sonrası birazcık spoiler olabilir. Ekip uzun süredir İspanya Merkez Bankası'nda bulunuyor. Profesör esir alınmış durumda ve ekibin karşısında bu kez ordu var. Final sezonundan paylaşılan ilk kareler İspanya Merkez Bankası'nın hem içindeki hem de dışındaki kaosu gözler önüne seriyor. Fotoğraflara bakmak için de aşağıdan sitemize uğrayabilirsiniz. Şöyle. Evet, hatırlarsanız Game of Thrones'un son sezonu 2 sene önce yayınlanmıştı. Orada bir karakter vardı, Sean Bean'in canlandırdığı Ned Stark. Ufak bir spoiler, Ned Stark ana karakter sanıyorduk. İlk sezonun sonunda çat diye öldü adam. Her neyse, oynadığı hemen hemen bütün yapımlara ölerek veda eden Sean Bean, Game of Thrones'un sonunda yeni öğrenmiş. Hem de bir röportajda öğrenmiş. Bu durum aslında röportajı yapan gazetecinin ünlü aktörü Stark'ların krallıktan ayrılıp bağımsızlık ilan etmesinin İngiltere'nin AB'den çıkışına, yani Brexit'e benzetip benzetmediği konusundaki görüşünü sorunca ortaya çıktı. Bean de soru üzerine diziden ayrıldıktan sonra Game of Thrones'a bir daha bakmadığını itiraf etti. Gazeteci Bean'e az sonra söyleyeceklerinin spoiler içerdiği yönünde uyarısına da Bean zaten unuturum ben, anlat sen diye yanıt verdi. Yok artık ya, hiç sallamamak yani. Bunun üzerine gazetecimiz Bean'e Ned'in oğlu Bran'in Westeros'un kralı ve kızı Sansa'nın da Kuzey'in kraliçesi olduğunu söyledi. Aktör de o zaman Winterfell ayrı mı kaldı diyerek heyecanlandı ve iyi olmuş, aferin onlara diyerek de sözünü bitirdi. Yani oynadığın yapım yani. Milyonlar, milyarlar izleniyor yani bu. Milyor. <laughs> Evet, bu haftalıkta göz bebeğimiz Weekly Fix'imizin sonuna geldik. Ben Tuana Neposnorlax Yılmaz. Siz de bizi tr.ign.com dışında Facebook'tan, Twitter'dan, YouTube'dan, Instagram'dan her yerden ulaşabilirsiniz. İstediğiniz yorumu yazın. Eğer beğendiyseniz videoyu da lütfen bir like atın. Abone olmak istiyorsanız da ne yapacağınızı biliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz bu hafta bizi izlediğiniz için. İyi hafta sonları diliyorum. Haftaya görüşürüz.